Bardağınızı alıp bu malzemeleri yavaşça içine sıkıştırıyorsunuz.
Bir dakika, bu ne? Bu ne?
Sıkıştırabildiğiniz kadar.
Bu ne abi?
Amcık.
Benim tahmin ettiğim şey mi?
Yapay amcık kanka.
Ha
Amcık.
Evet, yapay amcık.
evet. Evet.
Evet, iyice iyice bastırıyorsunuz.
Yıllardır bu anı bekliyorum.
En son içine bunları sıkıştırdığınızda şu
Hurdacı.
Abi.
kısmı, tamam mı bak, şu açık bıraktığınız kısmı böyle bütün parmaklarınızla tutup yanlara geçiriyorsunuz ve en sonunda yapay amcığınız hazır.
<laughs> Ezdim ha kolaydı ama.
Abi, abi yarram kalktı ya senin yüzünden.
Dur,
<laughs> Harbiden ya çok kötü durum değil.
Ka- abi yarramı göstereyim abi.
Hayır hayır hayır.
göster, göster.
Abi pipimi abi pipi, abi pipimi size sokayım mı
Evet. <laughs> Vakti geldi.
Evet.
abi?
Amcık, amcık bu. Yalnız buna artık buna <laughs> evet.
<laughs> Abi
Buna artık buna artık losyon mu sürersiniz veya da ne bileyim sabun mu dökersiniz, ona karışmam.
Kanka bir test etsene çalışıyor mu diye.
Sonra bak çalışıyor mu diye hemen test edelim. Sabunumuzu getirelim.
Lan! Hayır hayır.
<laughs>
Ciddi, bir dakika, bu ciddiydi abi, getirsene.
kim geldi? Bir dakika bir dakika kim geldi? Bakacağım ona göre.
Ya oğlum emin olmamız gerekiyor.
Berk, Berk geldi Berk.
Bu ciddi bir konu bu arada.
Berk Berk Sero amcık yapımını gösteriyor.
Siz şu an benim şaka yaptığımı sanıyorsunuz değil mi? Ben
Ciddi olduğum tek konu bu olabilir abi.
Abi Sero amcık yapımını gösteriyor.
Evet.
Bak bak.
Evet, bakıyoruz şimdi. Sabunumuzu da aldık. <laughs>
Yapıyor bir de.
Tamam tamam, devam et.
Bu arada, bu arada suratımı neden göstermiyorum?
Devam et.
Tıraş oldum. Sakalım ve bıyığım berbat bir şekilde bebeksi bir hale geldi.
Var mıydı ki amına koyayım?
Zaten yoktu.
Ben olduğunu bilmiyordum
Sakalımı da bıyığımı da kesiyorum.
Ha.
Evet.
ki. Ben senin bıyığının olduğunu bilmiyorum.
Vardı kanka. Oğlum o görünüyor.
Ya Berk'in Berk'in karısı nerede?
Kavgada söylenmez. Karım.
Bak şimdi. Şunu şöyle yaptık ya. Biraz arasını açıp öylece yediriyorsunuz. İyice bak şöyle. Yanlara, içine içine de yedirebilirsiniz.
Abi.
Buna karışmam ben.
God damn, ne yapıyorsun oğlum?
God damn.
Şu kısımlara iyice yedirdikten sonra geri kalanı silin.
God damn bu ne yapıyorsun?
Hazırsanız manafatı çıkartıyor dervişim. Hayır.
Ey amına koyayım.
Hayır hayır abi. Bu işin şakası
Çıkart, ben senin yerine
Niye
olmaz oğlum,
çıkartayım lan.
kapattın?
yapıyorsan.
Ben senin yerine çıkartıyorum.
Hurdacı hurdacı.